Merhaba arkadaşlar, ben Emir.
Ben de Arda.
Ve bugün Minecraft Survival Games'in yeni bir bölümündeyiz. Abi ne kadar hızlı topladın sen o chest'i.
Evet.
Bak nasıl vuruyor, bak bak. Oo. Aa, kılıçlı mı lan o? Neyse artık. Devam ettim, o chest'i almak ist- almadım. Bak geliyor, kılıcı var galiba. Evet. Abi şerefsiz geliyor, target atıyor ya.
Allah yemin et.
Ya git kendi chest'ini topla abi.
Öldüm. Ölüyorum. Öldüm. Ölüyorum. Ölüyorum. Sana geliyor. Sana geldi.
Geber pislik.
<laughs> Emir'den coşmalar.
Aynen, Emir'den coşmalar.
Birden birden.
Kanka yemin ederim ben hayatımda en hızlı tıklayışı yok burada yapmadım. Ama bayağı <laughs> sinirlendim abi.
Full, full iron set çıktı lan.
Deniyoruz deniyoruz çıkmıyor. Bana da yakın.
Hayret, ilk defa X'e çıktı.
Benim o kadar iyi değil ama iyi.
Al al, tam da sana ihtiyacım.
Oh helal. Bu arada hemen yani tier ikileri tier bir açalım biraz.
Evet ve bugünkü konumuz söyledim mi?
Hayır, söylemedim.
Ee, oynama, e, oynadığımız veya şu an, yani geçmişte oynadığımız veya şu an oynadığı, nasıl denir lan o?
Gelmiş geçmiş oynadığımız en iyi oyunlar.
<laughs> Ay, ay, şimdi oynadığımız oyun oluyor. Şu an Türkçe, Türkçe yetersiz kaldı şu an.
Yani şimdi şimdiki oynadığımız oyunlar ve önceki oynadığımız güzel oyunlar.
Bak ama ikisi de oynadığımız diyoruz. O zaman yanlış bir hemen oluyor.
Ya oyna, oynan ikimizin de farklı farklı oynadığı güzel oyunlar.
Oo, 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 Emir ölüyorum.
Oğlum başlığa ne yazacağız? İmdadına yetiştim adamım da benim
Cat. Ölmüyorum şakadan, daha beş kalbim varmış. Ne?
benim niye beşte bu? Aa, Gapple yedi. E, oka bakar mısın abi?
Yapma be. Hadi çok az canı. Öldüm sanırım.
Sana vurmak istemiyorum, sana vurmak istemiyorum. Evet, aldık.
Yo, ölmem ölmem. üç dört kalbim de kalır.
Kanka ayakkabını al.
Evet. üç kalbim kaldı.
Adam gelmesin de ben buraya item boşaltayım.
Olta varsa atar mısın?
Buyur.
Fazla.
Fazladan yok ama olsun. Ha, varmış.
Olur. Taş kılıç var mı?
Abi yaktım ya. Pardon. Ama birazdan veririm sana taş kılıç çünkü iron kılıç yapacağım. Gel. Diamond'ın varsa atayım.
Diamond'ım yok.
Tamam. Ee, şimdi konumuz ikimizin de oynadığımız güzel oyunlar işte ya.
O adam. Evet, oynadığımız güzel oyunlar diyelim direkt genel.
Aynen. Geçmişte de olabilir, şimdi de olabilir. Arda başla.
Başlayayım. Ee, öncelikle zaten bütün videolarını çektiğimiz Minecraft.
Aynen.
Ee, daha sonra e, P E S iki bin on beş, Euro Truck Simulator, e, Payday. Payday'i pek fazla oynamasam da güzel bir oyun. Ee, Tomb Raider. Ee, sonra başka ne var?
Başka neymiş?
C S G O var abi.
Ha, C S G O abi, sürekli bunu unutuyorum. C S G O al ayrı.
Oo.
Ee, C S G O. Bu kadar sanırım.
Aynen, benim de genel olarak Arda'yla aynı.
Aa, bir de şey var. Super Meat Boy. Onu da oynamıştım ve çok güzel bir.
Benim, e, Minecraft, sonra P E S iki bin on beş, yani sırası yok ama en çok Minecraft'ı sevdiğim kesin o birinci sırada. O ne lan? Alırım ben, ben sen aldın.
Taş kılıç
Sonra, e, G T A dördü çok sevmiştim ben. Yani sevdim, niye bilmiyorum ama, e, C S G O, e, sonra yani güzel oyunlar var. Assassin's Creed Rogue'yu oynamıştım ama sonra yanlışlıkla silmişim. Dün. Yani Uplay'i silince o da gitti. Nasıl oldu bilmiyorum. E, benim de bu kadar. Ha, bir de, e, efsane bir oyunumuz. Gel bunu al. Taş kılıcın yok ise.
vardı ama seni kırmamak için aldım.
Oo. Oha. Oha. Adamlar nasıl ses atmış. Ama tabii ki de hiçbir işime yaramıyor. Abi ne var başka ya?
Ee,
Bak aklıma gelmiyor.
başka sadece öyle indirmeli yani web oyunları da söyleyelim. Agario vardı.
Aynen. Ben de onu diyecektim de sonra demekten vazgeçtim. Abi be-, benim C S bir altı abi ya.
Ee,
O da çok efsane oyun.
bir de ben Point Blank'i çok severim ya. Point Blank de güzel.
Point Blank. Ben bir kerecik, bir kerecik değil, bir ara uzun süre oynamıştım ama sonra, aa, adam, adam, adam arkam.
Abi ben, ben, ben de şu an oynamıyorum ama ben de bir ara oynamıştım.
Ha.
Ve bence gayet güzel bir oyundu.
Gel, adam var, keselim.
Oğlum görmüyor musun burada clean up'ı? Otoparka gel çabuk. Best Clean Up. Koş lan.
Abi dur, şunu kesiyorum ben. Abi bu adam daha önemli, gel.
Aha iki. Bunlar kapışmıyormuş. Öldüm.
Abi gel şuraya.
Ya neredesin?
Abi laga bak.
Nerede?
Abi arkan, işte otoparkın oradayım tekrardan. Gel.
Bunlar bir ara kapıştı biriyle ama sonra team oldular.
Rekt'in babasını yedi. Yani o kadar büyük bir rekt değildi ama. Gel. Abi gelsene.
Adamlar yok ya. Geliyorlar.
Şöyle gereksizleri boşaltalım.
Oha lagger. Ha değil. Aha lagger.
Ve benim de canım az abi.
Oha çok büyük lagger. Yapılatayım mı?
Ya o kadar az değil. Atmana gerek, geldiler. Gel gel şöyle çıkalım, taktik yapalım. Onlar o itemları alacak zaten.
Olmaz abi.
Gel. Full Iron Mix.
Evet. Ve Diamond kılıç olması lazım.
Abi abi. Diamond kılıç da hani okumuz olsa
Benim hiç yok.
tamam diyeceğim.
Uf.
Oyunun sesi gelmiyor bu arada.
Dönüp almamız lazım ya. Bunları aldığımız zaman deathmatch. Ve ileride bir adam var. Umarım bunlarla o kapışır diyeceğim de biz iki kişi olduğumuz için bize gelecek.
Ama clean, on, clean up falan yap.
Bak.
Abi döndün. Helal lan. Helal, tek kaldı adam. O yüzden döndün. Ben anı yakaladım valla. Aa kapışıyorlar lan, gel.
Koş koş. Evet. Çok iyi bir şey yaptık şu an.
Şu okları alayım ben.
Şu yanana git, yanana git, yanana.
Yanına ok attım. Yanına bir tane daha attım ama.
O, yine mi iki ritim kaldı lan?
Of efsane. İkili timler abi.
Evet abi okum yok ya.
Abi yanma, benim de yok. Olsa çok rahatız. Lan sana geliyor.
Aha öldüm. Yarım kalp ve Katniss.
Aa aldım. Ölüyorum lan, iki kalp Arda.
Ya, bu adam makro mu ne ya?
Lan sen öldün mü?
Evet. Bu adam makro.
Abi ölmeyeceğim. <laughs> Abi.
Atalım ya biz bunu.
Abi atmayalım ya.
Niye?
Ye, alamadık abi. Atalım mı? Bilmiyorum.
Bilmiyorum. Atalım.
Neyse, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bize yardımcı olmak için videoyu beğenip yorum atabilirsiniz.
Evet. Ah, yorum at.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.